Güneş bir anda sönse bile dünyadaki etkileri hemen hissetmeyiz. Bunun nedeni ışığın ve güneşten gelen enerjinin dünyaya ulaşmasının yaklaşık sekiz dakika sürmesidir. Güneşten çıkan ışık ve ısı saniyede yaklaşık üç yüz bin kilometre hızla hareket eder. Bu yüzden güneş sönse bile o anki ışık ve enerji sekiz dakika boyunca bize ulaşmaya devam eder. Bu kritik süre sonunda gökyüzü bir anda kararır ve sıcaklık hızla düşmeye başlar. Dünyadaki yaşam için bu sekiz dakikalık gecikme son derece önemli bir zaman aralığıdır. Bu süre güneşin yokluğuna hazırlık yapmamızı sağlayacak kadar uzun değildir. Ancak etkilerin neden hemen hissedilmediğini açıklar. Güneşten çıkan ışık ve enerji dünyaya ulaşmak için yaklaşık sekiz dakikalık bir yolculuk yapar. Bu süre zarfında gezegenimizdeki canlılar ve ekosistemler günlük rutinlerine devam eder. İnsanlar işlerine gider, bitkiler fotosentez yapar ve hayvanlar doğal döngülerini sürdürür. Işığın bu kısa ama kritik yolculuğu yaşamın sürekliliği için vazgeçilmezdir. Aslında güneşten gelen enerji olmadan dünyadaki yaşamın varlığını sürdürmesi mümkün olmazdı. Bu sekiz dakikalık süreç gezegenimizin canlılığının temel taşlarından birini oluşturur. Güneş ışığının aniden kesilmesiyle dünya üzerinde hızlı bir karanlık çöküşü yaşanır. Işık kaynağının yokluğu sıcaklıkların kısa sürede düşmesine neden olur. Bitkiler fotosentezi durdurur ve hayvanlar doğal ritimlerinde şaşkınlık yaşar. Atmosferdeki sıcaklık dengesinin bozulması hava akımlarını ve iklim koşullarını etkiler. İnsanlarsa bu ani değişime adapte olmaya çalışırken enerji kaynaklarına olan bağımlılıkları artar. Kısacası güneş ışığının yokluğu gezegenimizde hem biyolojik hem de fiziksel birçok süreci doğrudan etkiler. Güneşin çekim gücü aniden ortadan kalkarsa gezegenler artık onun etrafında dönmeye devam edemez. Bu durumda gezegenler yörüngelerinden çıkarak bulundukları anda sahip oldukları hızla doğrusal bir şekilde uzaya savrulurlar. Dünya da benzer şekilde güneşin çekiminden kurtulduğu anda mevcut hareket yönünde düz bir çizgide ilerlemeye başlar. Artık güneş etrafında dönmeyeceği için dünyanın uzaydaki yolculuğu sonsuza dek devam edebilir. Bu değişim gezegenler arasındaki mesafelerin hızla artmasına ve güneş sisteminin dağılmasına yol açar. Ayrıca dünyada yaşanan iklim ve yaşam koşulları da köklü biçimde değişir. Fotosentezin durması bitkiler için hayati bir sürecin sona ermesi anlamına gelir. Bitkiler enerji üretimini kaybeder ve büyümeleri durur. Bu durum bitkilerin besin zincirindeki rolünü etkileyerek ekosistemdeki diğer canlıları da olumsuz yönde etkiler.
Oksijen üretimi azalırken atmosferdeki karbondioksit miktarı artmaya başlar. Ekosistemin dengesi bozulur ve birçok canlı türü hayatta kalmakta zorlanır. İlk aşamada özellikle otçul canlılar besin bulmakta güçlük çekmeye başlar. Atmosferde meydana gelen ani bir sıcaklık düşüşü canlılar üzerinde çeşitli kısa vadeli etkiler yaratır. İnsanlarda üşüme, titreme ve vücut sıcaklığının hızla düşmesi gibi belirtiler görülebilir. Bu durum özellikle yaşlılar ve çocuklar için sağlık risklerini arttırır. Hayvanlar ise barınak arayışına girerek davranışlarını değiştirebilir. Bitkilerde ise donma riski artar ve hassas türlerde yapraklarda zarar oluşabilir. Ani sıcaklık değişimleri günlük yaşamı ve ekosistemin dengesini geçici olarak bozabilir. Dünyanın enerji kaynakları giderek azalıyor ve bu durum elektrik ve ısınma gibi temel ihtiyaçların karşılanmasında ciddi zorluklara yol açıyor. Fosil yakıtların tükenmesiyle birlikte enerjiye erişim daha da karmaşık hale geliyor. İnsanlar günlük yaşamlarında alışık oldukları konforu kaybetme riskiyle karşı karşıya. Enerji krizleri hem ekonomik hem de sosyal alanlarda önemli etkiler yaratıyor. Bu nedenle alternatif enerji kaynaklarına yönelmek ve enerji tasarrufu sağlamak her zamankinden daha büyük bir önem taşıyor. Denizlerin ve okyanusların donma süreci sıcaklıkların belirli bir eşik değerinin altına düşmesiyle başlar. Bu durumda su molekülleri yavaşlayarak kristal yapılar oluşturmaya başlar ve buz tabakaları meydana gelir. Okyanusların donması deniz canlılarının yaşam alanlarını daraltırken besin zincirlerinde ciddi değişikliklere yol açabilir. Ayrıca donmuş denizler küresel iklim döngülerini etkileyerek hava akımlarında ve sıcaklık dağılımında büyük değişimler yaratır. Bu süreç kutup bölgelerinde daha belirgin olsa da küresel ekosistemler üzerinde zincirleme etkiler oluşturabilir. Güneşsiz bir dünyada yaşamın sürdürülebilirliği bilim insanları tarafından uzun süredir tartışılan bir konu. Güneşin yokluğunda gezegenimiz hızla soğur ve geleneksel enerji kaynakları tükenir. Bu durumda yeraltı sığınakları ve jeotermal enerji gibi alternatif çözümler ön plana çıkar. Fotosentez sona erdiği için besin zinciri büyük ölçüde değişir ve yapay gıda üretimi hayati önem kazanır. İnsanlar teknolojik gelişmeler sayesinde zorlu koşullara uyum sağlamaya çalışır. Ancak kaynakların sınırlı olması ve çevresel değişiklikler uzun vadeli hayatta kalma senaryolarını oldukça karmaşık hale getirir. Bilimsel olarak güneşin aniden sönmesi oldukça düşük bir olasılıktır. Güneş yaklaşık dört virgül altı milyar yaşında ve ömrünün ortalarındadır. Enerji üretimini milyarlarca yıl daha sürdürebileceği öngörülmektedir. Güneşin sönmesi ancak yakıtının tükenmesiyle çok uzun bir süreç sonunda gerçekleşebilir. Böyle bir olay Dünya üzerindeki yaşamı tamamen sona erdirirken gezegenimizin yörüngesinde ve atmosferinde de köklü değişikliklere yol açar. Evrenin genel işleyişi açısından ise güneş gibi yıldızların ölümü, yeni yıldızların ve gezegenlerin oluşumuna zemin hazırlayan doğal bir süreçtir. Bu nedenle güneşin sönmesi evren için olağan bir dönüşüm anlamına gelir. Güneş, dünya üzerindeki yaşamın temel kaynağıdır. Işığı ve sıcaklığı sayesinde bitkiler fotosentez yapabilir, hayvanlar ve insanlar enerji bulabilir. Atmosferin ve iklimin oluşmasında da kritik bir rol oynar. Güneş olmadan yeryüzünde canlılık mümkün olmazdı. Tüm bu nedenlerle güneşin varlığı dünyadaki yaşamın devamı için vazgeçilmezdir.